Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, gördüğünüz üzere diğer bir videoda Nulls Brawl oynuyorduk. Karakterleri açmıştık. Bugün de sizlerle birlikte İnşallah 30 dakika içinde kaç tane 35 rütbe karakter yapabileceğiz, ona görelim. Gördüğünüz üzere oynadım. Oynadığım yerde bayağı arkadaşlar şey yaptım. En yüksek karakterli kişi Aziz Prince Acre. Bana arkadaşlık isteği atmış, ben de kabul edin dedim. Ve şimdi arkadaşlar hep birlikte 35 rütbe yapmaya çalışalım. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar, yani her gün video gelmeyebilir. Bazen bir ay oluyor, bazen 2 ay oluyor. Yani olması normal arkadaşlar. O yüzden hiç beklemeyin. Benim kanalımdaki bildirimleri açın. İzleyin. Evet, şimdi oyunumuza dönelim. Şöyle gidiyoruz. Aşağıda Crow var. Tamam, Mortson aldı. Bu Edgar benim üzerime atlayacak. Ha, ona atladı. Güzel. Burada Crow şey var. Aldım ben onu. Ah, kaçtı. Allah. Var acaba yanımdan var. Oğlum sen nasıl bir insansın ya? Bak yine düştüm ya. Abi her seferinde düşüyorum, olmaz böyle ya. Neyse, devam edelim tekrardan. Abi cidden olmaz. Böyle olmaz yani ya. Oradan vurdum. Güzel. Bir tane daha vurabildim mi? Vuramadım. Allah kahretsin. Vur. Sen onu aldın. Benim ultim de olmuyor abi. Ultim de olmuyor. Şu Mortis öldü. Yani Squeak öldürebiliyorsan öldür kankim. Burada adam yok. Tamam, devam edelim. Takım arkadaşım Squeak. İyi anlaşıyoruz. İyi anlaşmadıklarım. Ben bunu alabilir miyim? Alamam. Şimdi buradan hadi gidiyoruz. Ah ah. Abi pusmayın şu oyunda ya. Şu oyunda pusuyorsunuz var ya, çok gıcığıma gidiyor.
Bak şimdi. Al. Allah kahretsin. Yanlış attık. Şimdi bunu atacağım. Oradan da %5 sağlığı indireceğim. Bir tane daha şey almam lazım. Ruh. Ruh da peşimi bırakmıyor. Çok mutsuzum halimden. Bir tane vurdum. La yeter ha. Oğlum bak cidden yetti ha. Vallahi bak. Şimdi bokunu çıkardın ama. Yok ya. Çift oynasam başka, şimdi tek oynasam yine yanacağım. Tekte beni hep çiğnerler bunlar.
Get dangerous.
Of. Abi çok saçma bir yere gitti bu oyun ya. Kaybol git. Kaybol git karşımdan. Kaybol lan. Ya sabır. Lan oğlum. Beni mi delirtmeye çalışıyorsun? Hı? Beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Yeter lan. Hileli de eksi 85, Brawl Stars'ta eksi 9 diyorum anasını satayım. 25 rütbe içinde. Ben bunu nasıl alacağım? Şuradan ağrı. Gerizekalı. Al bunu. Tara. Bak en iyisin. Beni koru. Bak pusan adamlara dikkat edelim ha. Bak burada pusan çok var. Senin menzilin daha da geniş. O yüzden atarken dikkat et. Bu da öldü. Atsana la. Bir atla bir at. Vur. Vur. Bir daha vur. Yer mi o Anadolu çocuğu? Hı? Anadolu çocuğu yer mi yavrum? Gelme peşimden. Sen de gel. Bir tane vur bana. Çok teşekkür ederim. Şimdi şuradan bir tane daha vuralım. Vur yavrum. Şuna da vuralım. Vurduk. %5 sağlık kaybet. Hemen kaybettik. Güzel. Güzel. Onu da aldık. 14 yükümüz var. Güzel. Şimdi buradan ağrı Max'i de alalım. Bel. Bel bize hiçbir şey yapamaz.
Bir tane daha vurduk. Çok güzel gidiyoruz abi ya. Bir kişi bizi izliyor. Kim izliyor acaba? Vur yavrum, bir tane daha vur. Teşekkür ederim. Güzel oynadık. 541. Kim izlemiş bizi bir bakalım. Daliz ve Reas Nimo var. Yani güzel gidiyor şu anda. Bana Sandy geldi. Diğer elimizde. Güzel. Güzel kasalım. Şimdi buradan ağrı. Arkadaşlar, kupa yaklaştığı zaman liderliğe çıkmamız lazım Nulls Brawl'da. Bu liderlikle birlikte Türkiye birincisi sayılacağım. Ama hileli de. Oğlum bak. Peşimi bırak. Vurdum, bir tane daha vurdum. Onlar oraya geliyor bak. Ölme. Ölme şeyim, ölme. Kaç adamsın adam. Bunun aksesuarı bir defa 2 saat bekliyordun anasını satayım. Kaç dakika? 5 saniye bekleyip böyle dolu. Şimdi hemen 2 saniye.
Words aren't always enough.
Bir tane daha vur. Şimdi gel.
He is gonna get you.
Ya abi bir bırakın peşimizi Allah aşkına ya. Abi cidden yetti ha.
Me. You didn't have to do that.
Yok. Bu elden sonra basket oynayacağım. Basket oynayacağım abi, bu ne ya?
Words aren't always enough.
Tekte hep yeniliyorum, çifte az bir şey yeniliyorum. Ben tek sevmiyorum abi. Tekte herkesin anasını el veriyorlar. Çifte bari ölsen takım arkadaşın hayatta kalıyor. Senin takım arkadaşın ölse sen hayatta kalıyorsun. Şimdi bak buradan ağrı Spike gelecek kesin. Oğlum her şey var. Bir sürü güzel kostüm varken niye onu alıyorsun? Hı? Niye onu alıyorsun? Oğlum bak delirtme beni. Ah canım az. Sıkıştırdılar beni ya. Gale. AFK olma bak. Git. Biraz daha git yavrum, önemli değil ya.
Sometimes you gotta fight.
Bu arada arkadaşlar bu birkaç ay sonra da bu Brawl Talk'la ilgili bir şeyler daha anlatacağım size. Onunla ilgili bir araştırmalar yapacağız. Yani gördüğünüz üzere araştırmalarınıza dikkat edin. Ah! Herhalde bu elden sonra yaparız. Şimdi bir bakalım şöyle. Şöyle birkaç el falan oynasın. Abim vur sen ya. Bekleme bekleme.
Sometimes you gotta fight.
Abi benim suçum. Ben niye bir... Bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu malı alsana. Şu malı al. Bize gelme.
Come on, Spooky.
Tamam geldim.
Don't be mean.
Şimdi gel. Çok mutsuzum halimden. Oha lan. Tek dikende nasıl alıyor oğlum o? Ölme. Ölme. Ölmeseydin be. Neyse. 595.
This can get dangerous.
Şimdi arkadaşlar oyundan çıkalım. Geldik mi geldik. Burada Instagram'a giriyoruz. Tamam mı? Instagram'a girdikten sonra burada benim hesabım gözüküyor. Takip etmeyi unutmayın. SeloX. Bu hesabı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. <coughs> Ben de sizi takip isteği atacağım. Ve evet, mesajlardan ne gelmiş? Önemli bir şey değil. Kaç dakika önce? 24 dakika önce. He. Başka videolardan. Şimdi arkadaşlar burada ne yazıyoruz? Brawl Stars yazıyoruz hemen. Burada hemen çıktı zaten. Şimdi şöyle aşağılara inerken şöyle bir fotoğraflar var burada. Bakın mesela ne diyor? Engarde. Şimdi lanetli korsan Bibi ile yüzleş. Bakın burada bir şey hissetmiyorsunuz. Burada bir şey yok. Yani burada bir şey görmüyorsunuz ama şu Griff'in yanındaki şeyi gördünüz mü? Bakın. Griff eliyle neyi saklıyor? Bakın gördüğünüz üzere.
Mega kutu. Bu mega kutuyu oyuna getirecekler de getirmediler. Oğlum boşuna mı koydunuz bunları? Bak yani bu oyunlar kutular olmadan bir hiç ha. Ben size söyleyeyim. Bak mesela burada da yeşil elmaslar var ya, burada kırmızı elmaslar var bir de. Acaba kırmızı elmas mı gelecek diye beklediniz. Ama maalesef gelmedi. Şurada da baktığı üzere Star Park. Bu yani çok da önemli bir şey değil. Bunu biliyorsunuz, yanan top şeyi. Şurada bir şey merak ettim ben. Burada ne yazıyor? Bakın burada da aynı şekilde. Ve arkadaşlar burada da yeni Brawl Stars şampiyonası için yapılan çeşitli uygulamalar var. Gördüğünüz gibi. Ve yeni bir şeye geldik. <clears throat> Bu da Brawl Talk'a gelen yeni bir şey. Yeni bir üye. Sıfır renkten başlıyor. Gördüğünüz üzere yani ismini duymuşsun. Marcolo mu neydi ismi? Ben tam bilmiyorum. Ama bir söyleyeyim mi? Brawl Talk'ın yerine bir şey atmaz. Aramaz yani. Paolo'yu boş ver de Ryan'ın yerini hiç tutmaz la. Mesela bak. Şöyle baktığınız üzere ne görüyorsunuz? Kötü Colette ve Yıldız Çeli. Bu kostümler 2019. Şu 2019'un kostümü, şu 2020'nin. Her türlü hatırlıyorum arkadaşlar. Mesela demişler ki bu eski kostümleri getirmeleri filan böyle bir açıklamalar yazmışlar. Mesela bakın burada da ne yazmışlar? Oyun modlarını değiştirmek isteyelim. Mesela abi maden arabası çok da güzel bir harita değil. Mesela nasıl diyeyim, elmas kapmaca. Bana göre diyorum. Bana göre hangisi iyi? Şöyle gelirken basketbol modu iyi mesela. Savaş topu. Tek çift. Bunları zaten oynuyoruz. Mesela ne diyeyim? Mesela gizli modlar. Bunları seviyorum. Bakın burada da Brawl Stars şampiyonası 2023 finallerine girmek için üye olmanız gerekiyor. Ve şöyle bir şey de var arkadaşlar. Artık Brawl Talk'te Brawl Talk'te arkadaşlar bir açıklama etiketi var. Onu herhangi bir videoya bağlantısını paylaşırsanız ve bir video paylaşırsanız oyunla ilgili hangi oyun olursa olsun o Brawl Stars üyeleri her 10 videodan bir tanesini seçiyorlar. Ya bir tanesini değil de o videolardan sadece 10 tanesini seçiyorlar ve o 10 tane seçilen videodan her bir kişi Brawl Stars şampiyonasına katılacak. Yarışacak ve ödüller kazanacakmış. Öyle. Ben paylaşmadım. Bakın burada sezon sonu atlaması diyor. Burada gördüğünüz üzere Öküz Bull çok sinirleniyor. Yani bir karakter var. Adı ne? Adını unuttum. Kurabiye atıyor. Ama yani arkadaşlar artık gördüğünüz üzere. Nasıl diyeyim? Oyun da artık sarmıyor. Brawl oynasan sarmıyor. Ama Nulls oynasan sarmıyor. Nulls oyna, arkadaşınla Nulls oynasan sarar yine az çok. Ama yani böyle bir tanış olması lazım. Mesela nasıl diyeyim? Öyle yani. Mesela bakın burada gördüğünüz üzere şunu bir izleyelim.
Not everyone will make it in this show. The odds will be stacked against you. You'll be pushed to the limit.
Oğlum bu ne olmuş lan?
But let me tell you something. I have no limit. I'm charging up to the max.
Aa,
And then charging up even more.
abi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere videoda o mor şey yok mu? O mor şey işte süper güç. İkinci süper gücümüz geldi. Bu videoda da gösterdiği gibi o süper güçle hem canlarınız yükseliyor hem ultileriniz. Yani şöyle söyleyeyim. Artık canlarınız mesela Brock'un canı nasıl diyeyim 3300 filan. Onun canını 5000'e filan yükseliyor. Mesela Frank. Oğlum Frank'in canı 10.000'e dayanıyor. 20.000'e mi çıkacak la? Oha. Oğlum Frank. Vallahi. Bakın burada da eve dönme zamanı geldi diyor. Vay be. Demek ki Belle ile şeyin ortağıymış Sam.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Pardon. Burada da bak Brawl Stars konuşma zamanı diyor. Hiper şarj, MC Edgar ve çok daha fazlası ve bir sonraki güncelleme için yol haritamızdan bağlantı bio'da diyor. Şu bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? MC Edgar çok güzel bir kostüm. Mesela bak burada gördüğü gibi şu. Ama bir söyleyeyim mi? Bak birinci Brawl Talk güzel mi olacak bilmiyorum bu adamla ama Paula ile güzel oldu ama belki bununla da güzel olur. Tam bilmiyorum. Ama diğer geçen Brawl Talk'larda inşallah bu sefer kredi yerine de para vermesinler bari. Vallahi oyunu silerim. Ve burada da gördüğünüz üzere arkadaşlar fırından yeni çıkan tanıtım filmi. Bu da ana ekran şeyi herhalde. Ana ekrana yansıyacak bu da. Güzel. Ve bu da kurabiye pişiren adamın videosu. Yani böyle arkadaşlar. Brawl Stars'ın bütün paylaştığı gönderiler burada. Mesela bir önceki güncellemede gördüğünüz üzere ne diyor bak. Bu yeni bir Brawl Talk bağlantı bio'da diyor. Zehirli bir kavgacı, dost canlısı, bir Dino Brawler, yıldız damları, gözler görev geliştirmeli, lanetli korsanlar ve hüzünlü veda diyor. Bu hüzünlü veda şu kız, Paula adında. Arkadaşlar bu kız da veda etti. Ryan da veda etti. Gördün. Yani bu Paula veda etmiyordu. Yeni bir oyun çıkacak. Squad Buster diye bir oyun. Bu oyunla ilgili de videolar gelmesini istiyorsanız sizden beğeni ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olursanız böyle videolar gelmeye başlayacak.
Hey, what's up, guys?
Yani Brawl Stars'ın bütün paylaştığı videolar bu kadar arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle bir video çekeyim dedim sizinle birlikte. Küçük öküz yetmez. Evet, videomuz bu kadardı. Sizinle birlikte Brawl oynadık. Biraz eksi yedik. Biraz demeyeyim de bayağı yedik işte. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere videomuz sona ermiş bulunmakta. Evet. Gördüğünüz üzere Brawl Talk güzeldi. Süper güçler var. Bunlar da güzeldi. Ben de beğendim. Yani bu yıl bu Brawl Talk güncellemesi böyle geçer. İyi kötü. Bakalım diğerleri nasıl geçecek. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.